NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la İsveç'in NATO üyeliğini görüşmek üzere yakında Ankara'ya gideceğini söyledi. Stoltenberg, Norveç'in başkenti Oslo'da düzenlenen gayri resmi nitelikli Dışişleri Bakanları toplantısı öncesi gazetecilerin sorularını yanıtladı. İsveç'in NATO'ya üyeliğiyle ilgili soru üzerine Stoltenberg, hafta başında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefon görüşmesi yaptığını belirterek, "Yakın zaman içerisinde Ankara'ya gideceğim. Tam olarak ne zaman olduğuna henüz karar verilmedi." dedi. Stoltenberg, İsveç'in katılım protokolünün onaylanmasıyla ilgili Türkiye'ye vermek istediği mesajın sorulması üzerine şunları dile getirdi: "Mesajım, İsveç'in NATO'ya üyeliğinin İsveç için iyi olduğu kadar İskandinav ülkeleri, Baltık bölgesi ve aynı zamanda tüm NATO ve tabii ki Türkiye ve diğer müttefikler için de iyi olduğudur. Ayrıca bugünden itibaren İsveç'te bir Haziran'da yeni terörle mücadele yasasının yürürlüğe girdiği gerçeğinin altını çizeceğim. Bu yasalar aslında bir fark yaratıyor. İsveç'in şimdi örneğin sadece Türkiye'nin değil, Avrupa Birliği ve diğer birçoğunun da değerlendirmesine göre terör örgütü olan P K K'da dahil olmak üzere terörle mücadeleyi hızlandırmak için yeni adımlar attığını gösteriyor. Bu nedenle hem İsveç'te bir Haziran'da yürürlüğe giren daha güçlü yasaları hem de İsveç'le Türkiye arasındaki işbirliğinin güçlenmiş olmasını memnuniyetle karşılıyorum. Bu aynı zamanda İsveç'in Madrid'de imzalanan bu üçlü muhtıradan kaynaklanan yükümlülüklerini de yerine getirdiğinin kanıtı olacak. Türkiye'nin bazı meşru güvenlik kaygılarının olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü hiçbir müttefik Türkiye kadar terör saldırısına uğramadı. Bu nedenle terörün her türlüsüne karşı Türkiye ile birlikte çalışmamız önemlidir. NATO müttefiklerinin yaptıklarını ve aynı zamanda İsveç'in geçen ay teröre karşı mücadeleyi ve Türkiye ile işbirliğini hızlandırmak için yaptıklarını memnuniyetle karşılıyorum. İsveç'in katılım protokolünün yakında onaylanacağından eminim."